Herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere aloe vera çeşitlerini, nasıl baktığımı, dikimini, kış aylarında aloe veralarımı nasıl koruduğumu ve faydalarını anlatmaya çalışacağım. Dünya çapında tıbbi olarak kullanılan en önemli bitkiler arasında yer alan aloe vera, anti-enflamatuar, antibakteriyel özellikleri ve yara iyileştirici özelliklerine sahiptir. Bu sebeple yanıklara, kesiklere, sivilcelere, cilt yaralarına, morarmalara, iltihaplı yaralara çok iyi gelmektedir. Birçok kozmetik çeşidinin içerisinde de bulunmaktadır. Aloe vera bitkisinin üç yüzden fazla çeşidi bulunmaktadır. Benim evimde üç çeşit aloe vera çeşidi var. Aloe veralar çok su seven bitkiler değildir. Bu sebeple toprağa kurudukça su verelim ve saksının drenajlı saksı olmasına dikkat edelim. Aloe veralar güneşten hiç hoşlanmazlar. Bu sebeple gün ışığı almalı, direkt güneş ışığına maruz kalmamaları gerekmekte. Ayrıca aloe veralar rüzgardan çok etkilenirler. Bu sebeple kışın açık balkonda ya da bahçede bakıyorsanız mutlaka korumaya almalısınız. Şimdi hep beraber aloe vera yavrularının dikimini göstermek istiyorum. Aloe veralar sıkışık kalmayı seven bir bitki türüdür. Bu sebeple çok minik yavruları ana aloe veranızdan ayırmamaya dikkat edin. Daha büyük yapraklı olanları ayırarak başka bir yere dikebilirsiniz. Yavaş bir şekilde sağa sola hamlelerle aloe veralarınızın kökleriyle birlikte sıkışık saksıdan çıkartabilirsiniz.
Ben büyükçe bir balkon saksısına dikmek istedim. Aloe vera bitkimiz çok sıkışık toprak sevmez. Bu sebeple geçirgen toprak olmalı. Benim toprağımın içerisinde perlit, küçük ponza taşı, marketten aldığım toprak, küçük çakıl taşları, dere kumu ve bahçe toprağı bulunmakta. Aloe veralarımı gördüğünüz gibi aralıklarla dikmeye başlıyorum. Önce birazcık saksıma toprak koyuyorum. Onun üzerine aloe veralarımı yerleştirerek şekil veriyorum ve çok sık dikmiyorum. Çok sık dikmememizin sebebi aloe veramız çok yavru verdiği için zaten sıkışacaklar. Bu sebeple birazcık aralıklarla dikersek rahat rahat yavru vermelerini sağlarız. Şimdi aloe veralarımın üzerine biraz daha toprak koyuyorum. Elimle birazcık toprağı düzeltiyorum. Ve vazgeçilmezim olan çakıl taşlarıyla saksımı süslüyorum.
Aloe vera'mı nasıl kullandığımı göstermek istiyorum size. Aloe vera'yı kullanırken ben en büyük yaprağı seçiyorum ve ihtiyacım olan kadarını kırıyorum. Kesinlikle bıçak değdirmiyorum. Bazı ciltlerde aloe vera'nın alerji yaptığını duydum. Bu sebeple bunun için de şöyle bir çözüm bulmuş bilim adamları. Aloe vera'yı kırdığımız yaprağı bir bardak suyun içerisinde iki saat bekletiyoruz ve ondan sonra kullanmaya başlıyoruz. Ben de alerji yapmadığı için kırar kırmaz kullanabiliyorum. Şimdi gösterdiğim gibi ellerimle dış kabuklarını açarak kullanmaya başlıyorum. Aloe vera jelini isterseniz buz kalıplarına koyarak dondurup daha sonra istediğiniz zaman da kullanabilirsiniz. Size kış aylarında aloe veralarımı da nasıl koruduğumu göstermek istedim. Benim açık balkonum var. Bu sebeple aloe veralarımı kışa hazırlarken büyük çöp poşetin içerisine saksımı koyuyorum ve bağlıyorum. Bazı yerlerinden delikler açarak aloe veramın hava almasını da sağlıyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmanızı, beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı çok rica ediyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir.